Merhaba sevgili arkadaşlar. Tripodla uğraşıyorum. Evet, bugün ne yapıyorum sevgili güzel arkadaşlarım? Ee, bugün fişe takıyorum şunu. <laughs> Çünkü telefon öbüründe canlı yayın var. Eski olduğu için <laughs> telefonum, bu da en eskisi. yirmi senelik telefon. Düşme yirmi senelik. <laughs> E, yirmi senelik telefon olabilir mi aliriza? Olur değil mi? İşte benimki olur.
Olur ya.
Arkadaşlar bugün şöyle hafiften eğeyim. İnşallah alır. Şöyle bir iç yaptık. Tuz hariç her şey var. Ee, biber salçası, normal salça, domates, soğan, ondan sonra maydanoz, kuş, kıyma ve e, bu da gördüğünüz gibi pirinç, nane. Sevgili arkadaşlar, bu da gördüğünüz gibi şey. Tuzun da e, bizde fıstık var mı? Bir iki tane de fıstık atalım dedim ama.
Var orada değil mi?
Evet arkadaşlar, bazı dolmalara fıstık attığın zaman efsane oluyor. Tabii fıstığı bulamıyorum da.
Orada sağ, orada var ya şu, şu o, o orada var orada. O naylonda hep fıstık.
Ha, tamam. Bir de bizim tuzsuz fıstık vardı da. Sevgili arkadaşlar, bazı dolmalar e, efsane oluyor gerçekten.
Orada duruyor ya.
Fıstık attığımız zaman bazı dolmalarda fıstıklı dolma oluyor. Yani çok güzel oluyor. Gerçekten güzel oluyor yani. Dolmada yerken ağzına fıstık geliyor. Bu da pirinçli olduğu için biraz daha geriye alıp hafif daha eğersek şu şekilde fıstık koyacağım arkadaşlar. O bıçaklardan bir tanesini bana ver. Evet sevgili arkadaşlar, dolmaya fıstık olur mu? Olur. Dolma fıstığı da olur. Bu bildiğimiz bu fıstıktan da olur. Arkadaşlar benim yemeklerimde çok değişik e, taktikler göreceksiniz. Eski Osmanlı mutfağından taktikler göreceksiniz. Görüyorsunuzdur. Aslında görüyorsunuz da fark etmiyorsunuz. Siz bakıyorsunuz diyorsunuz ki bu normal mutfak. Aa. <laughs> Aslında siz de yapıyorsunuz Osmanlı mutfağını. Hiç fark etmiyorsunuz. Eski Türk gelenekleri, Türk görenekleri. Evet arkadaşlar, bu şekilde fıstıklı dolma. Arkadaşlar illa da dolma fıstığı olacak diye bir durum yok. Şu an evde dolma fıstığı yok. Dolma fıstığı arkadaşlar bu aslında e, şeyde çok kullanılıyor. Asya'da fıstık çok kullanılıyor yemeklere. Siz fark ettiniz mi bilmiyorum. Osmanlı zamanında da fıstık böyle çok kullanılır idi.
Markette destek bir tane ara.
Şimdi tuz atmadık. Her şeyi attık. Karabiber, kırmızı biber, reyhanı, her şeyini attık. Sadece tuz atmadık. Bu içe. Tuzunu da attık. O kadar tuz yeter. Çok fazla tuza gerek. Şu şekilde güzelce Ee, hakiki zeytinyağı ile arkadaşlar önce bir içi şöyle karıştırayım. Şu şekilde hakiki zeytinyağı ile şeyle elimiz girecek, el girmesi olmuyor. Şunları şöyle ezeceğiz. El girecek. Ondan sonra piricik ezmeden. Hakiki zeytinyağı ile arkadaşlar normal zeytinyağı karışık. Şunları şöyle kenarda bir karıştıralım. Ondan sonra pirinci karıştıralım. İlla, illa bir el girecek. Evet arkadaşlar, bu, yeme bu yemeğimiz fıstıklı kuru biber dolması. Normal fıstık koydum. Öyle bildiğimiz özel bir fıstık almadım. Özel bir fıstık almama ne gerek var? Adana'nın <laughs> fıstığını koyduk.
Var Allah Allah. Şu markete gidersek alırsın.
Alalım. Ama o da çok az oluyor. Bu daha bir doyurucu oluyor bu fıstık. Alalım. Şu şekilde arkadaşlar güzelce içimizi yaptık.
Tam fıstığı bu ayrı bak.
Evet. Bakayım.
Değişik değişik.
Hmm. Evet evet harika olmuş. Çok az bir tuz daha koyuyorum. Çok güzel. İçimizi yaptık arkadaşlar. Hı, şimdi
Yani.
bunu güzelce hemen ben bir sarayım arkadaşlar. Bakın. Eski şeyle saracağım. Neyle saracağım arkadaşlar? Kuru biberle. Neden saracağım? Aa Selma, biberi niye sarma şeklinde söyledin demeyin. Bunu kesemiyorum arkadaşlar. Bu şeyi kesinti yapamıyorum. Hala şu güvecimi bir pişirip de ay hala güvecimi bir pişirip de fırında pişirip arkadaşlar şey yapamadım. Bir elim deyip de onu pişiremedim. Fırına atacağım. Evet arkadaşlar, o yüzden hemen dolmamızı getiriyorum arkadaşlar. Kuru biber dolması şu şekilde sevgili arkadaşlar. Bu kaba koyacağım. Buna saracağım. Çünkü bu kapta olsun. Şöyle dibine bir iki tane biber koyalım. Açayım ağzını. Şöyle olan biberlerden koyuyorum. Bak bunlar şey, yıkayayım bunu. Kestim bunu, koparttım. Şöyle. Sevgili arkadaşlar, mesela bu biberi bu şekilde sarıyoruz. <clears throat> Bir, birkaç tane koyayım dibine dedim ama şöyle biber.
Neyse koymasam da olurmuş. Şöyle ortaya koyalım bunları. Evet. Çünkü içimiz çok. O içi tekrar değerlendirebiliriz. Evet arkadaşlar, biber dolması yapıyoruz. Arkadaşlar biberi iki çeşit dolduruyoruz. Bir şu şekilde dolduruyoruz arkadaşlar kuru biberi. Ben bu, bunu pirinçle doldurdum. Bu pirinç ne pirinci? Şu öteki pirinçten, basmati pirinç, pirincinden. Bunun içine birazcık şey de koyabilirsiniz. Birazcık böyle yapacağım arkadaşlar. İçim çok olduğu için. Bakın şöyle azıcık ağzında şey koyuyorum, bırakıyorum. Mesela şu biber yırtık. Bunu hemen sarma gibi yapıyorum. Aslında böyle biber çok olduğu zaman bu şekilde sarıldığı zaman arkadaşlar bu çok güzel lezzetli bir biber sarması olur. Evet sevgili arkadaşlar, bunu da saralım. Şu şekilde sarıyoruz biberleri. Bunu mesela dolduracağım. Bu şekilde doldurabiliyoruz da sarabiliyoruz da arkadaşlar. Çok enfes olur, nefis olur, harika olur ya gerçekten. Bunu ben iki sene önce kurutmuştum. Bu sene yine kurutmam gerekecek çünkü bu sene bitti biber. Hiç sarmadım aslında da. Fıstıklı biber dolması, kuru biber dolmasını şu şekilde arkadaşlar yapıyoruz. Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlarım? İyi misiniz? Biz de soracak olursanız canlı yayınlar, vloglar, akşam vloglar. Demin bir vlog attım, pazar vlogu. Ve bugünün e, şeyi, dolması. Bunu kahvaltıda bile yiyin arkadaşlar. O kadar nefis olur ki gerçekten.
Şu lastiklerden lazım olur mu?
O la- lazım ol- olabiliyor, çapraz diyoruz. Fıstıklı kuru biber dolması yapıyoruz bugün. Arkadaşlar. Şöyle. Vallahi yaprak gibi de sarabiliyorsun. Yırtıyorsun. Bu şekilde de dolduruyorsun. Benim iç biraz fazla kaçırdım herhalde. Bu şekilde <laughs> doldurayım. Karışık dolma da yaparsın arkadaşlar. Kuru biber çok lezzetli olur. Yaşı bir ayrı güzel olur biberin. Kurusu bir başka güzel olur. Mesela şunu saralım değil mi arkadaşlar? Bakın. Şu şekilde Bizim burada biber zor kuruyor arkadaşlar. Bu tarafta. Şu yan tarafta, bu tarafta kurutuyorum. Oranın güneşi çok oluyor. Bizim burada zor kuruyor biraz biber. Biraz iri, çok koyalım etini. Şeyin içine. Heh. Şu şekilde sarıyor. En güzeli böyledir aslında. Ama biz e, bu şekilde iki, iki çeşit de yapıyoruz.
Şeyde var.
Yırtarak da biberleri kurutabilirsiniz.
Tokat'ta çok kurutuyorlar biber, patlıcan.
Biberi sarması çok güzel olur. Çok tatlı olur.
Evet, kurutması çok olur.
Kavurması güzel olur. Hı?
Tokat'ta da çok olur şeyde.
Ee,
Her dükkanın da böyle asılıdır.
Tokat'ta mı?
Yani
Hmm, doğru söylüyorsun Alizacığım. Haklısın.
Tokat'ta çok olur.
Her Türkiye'de var ya, bütün ev kadınları arkadaşlar her şeyi yaparlar ya. O kadar yemek kültürümüz zengin ki. Hepimiz biliriz yani. Hepimiz. Bakın şu yırtılmış. Mesela yır, yirik. Çok da yırtık değil ama bunu bu şekilde saralım.
Zaten öyle demişler Avrupalılarla. Bu Türkiye'de bu kadar pahalılık var da bu adamlar nasıl geçiniyor hayret ediyoruz demiş.
Öyle mi demişler?
Evet. <laughs>
Çünkü her şeyden yemek yaparlar.
Vallahi
Bu da bu şekilde.
adamlar öyle demiş.
Ben bunları mahsus özellikle yazın içi kalın biberleri yırtıyorum. Bu şekilde sar, sarmak için kalın biberleri özellikle böyle yırtıyorum, kurutuyorum. Böyle sarmalık biber şeklinde arkadaşlar şu şekilde sarıyorum bak. Bakın. Böyle mesela şu şekilde kurutuyoruz. E, Türkler yani kuru ekmekten aş eder aliriza.
Vallahi öyle demişler adam.
Yani kuru ekmekten enfes aş ederler.
Kalabalıklar bu Türkler nasıl böyle yaşıyor demişler.
İşte onların e, bilmiyorum belki hani orada yaşasaydım ben de onlar belki orayı beğenmiş olurdum ama burada yaşadığım için.
Vallahi öyle demiş.
Arkadaşlar bu dolmaların dibine kemik falan koyarak pişiriyorlar. Ama ben kemik koymuyorum bunun içine.
Bir şey bilmiyorum işte.
Bu dolmaya koymuyorum yani kemik.
Bu ıspanakta pek çamur yok hiç.
Ispanağın mı? Aa, çok sevindim.
Vallahi.
Ne yapalım o ıspanağı? İncecik incecik kendinden açılan bir börek yapalım onu ya.
Bilmiyorum artık ne yaparsa yap.
Evet arkadaşlar bu şekilde.
Ben güzelce bir yağ ekleyeyim de şunu.
Şöyle. İçine bol yeşillik koyarsanız böyle fıstıklı dolma çok güzel olur arkadaşlar. Evet.
Evet. Şu şekilde. Şimdi bunu arkadaşlar bakın şu biber ezilmiş. Bu biberi alalım. Hemen bunu bir sarma yapalım şu şeyle. Bunlar yani bunu her şekilde değerlendirebiliyorsunuz. Biber arkadaşlar. Hoşafımız var biraz. Orada birer tas çıkar. Ondan sonra karnabaharımız var. Pilavımız var. Daha pilav duruyor orada. Hı, az bir şey. Dolmamız olacak. Allah bin bin bereket versin.
Yeşillikte yıkayacağım şimdi zaten.
İbrahim abi ne diyor? Ne yapıyor? İyiler miymiş?
Ne diye ne yapacak işte diyor. Vallahi
İyi olsunlar. Allah sağlık versin de.
ne yapacak? Vay rahat diyor, pazarımızı yapıyor sağ olsun.
He.
Ondan sonra da biz de işte bildiğin gibi yaşıyoruz. <laughs>
Hmm, tamam. Şu şekilde.
Evet olsun ya.
Hepimiz aynı. Ya, yeter ki sağlık olsun.
Evet, ne yapacak bir şey yok.
Ben bilmiyordum. Onlar gitmişler başın sağ olsun da.
Yani gittik.
Kurtuldu diyor baksana. Kadın bağırsakları dışarıda yaşıyormuş.
İşte.
Bir tane bir tanıdığımız var da komşumuz arkadaşlar. Vefat etmiş, ona üzüldük bayağı. Yazık. Ama ne yapacaksın işte, onu da öyleymiş. Evet, bunları saracağım artık.
Ya böyle bir dünya, herkes olacak.
Biber çok. İç azaldı bu sefer.
Herkes bir gün olacak.
Hı?
Herkes bir gün olacak.
Doğru. Yalan dünya.
Sanki yaşamamış gibi işte. Gelip gelecek.
Evet, şu şekilde kırıyoruz. Biber sarması yapıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde.
İşte.
Bunları saralım artık.
Dünyanın yaşamı böyle.
Sağlık olsun. Ne kadar yaşarsa insana ne ömür verirse.
Allah ne emir verirse yaşayacak.
Heh. Şu şekilde. Önemli olan güzel yaşamak. İyi insan olmaya çabalamak. Çabalamak daha iyi bir şey. Evet. Şu şekilde oğlumla konuştum. Biraz rahatsızdı ama düzelecek. Tamamen Allah'ın izniyle geçecek. Her şey yoluna girecek.
Kendini tamamen
Hah, hah, tamam. Şu şekilde bak güzel oldu. Arkadaşlar.
Şu şekilde sarmaya devam bakın. Bu şekilde sarıldığı zaman bu dolma çok tatlı olur. Biraz doldurdum, içi çok yaptım diye. Bunları da sarıyorum. Sevgili arkadaşlar. Fıstıklı kuru biber sarması. Benim fıstıklı dolmalarım meşhurdur. Var, kanalımda var. Arkadaşlar fıstıklı dolmalarım. Ee, çok lezzetli olur. Şöyle sarıyoruz. Hmm, biber arttı bile yani. Yetmez dedik, çok haşlamışım bile. Hmm. Şu şekilde. Şu şekilde dolduruyorum. Evet arkadaşlar. Bu biberi buna yedireceğim. Artarsa, biber artarsa şey yapacağım. Ne kadar biberiniz fazla olursa bu şekilde sararsanız güzel olur arkadaşlar. İnce de sarabilirsiniz, kalın da. İşte Türk hanımları çok beceriklidir. Hepsi böyle beceriklidir.
Bu adam ıspanağı fazla koymuş.
O bir kilodan fazla o zaman.
Ya.
Şöyle azıcık bir şey. Evet sevgili arkadaşlar, kuru biber sarmamıza devam ediyoruz. Bakayım. Bunun üzerine taş. Şeyi bir pişirelim Aliriza ya. Şu güveci bir pişirsem.
Ne
Pişirmem gerekiyor güveci fırında. Yağlayıp da yarılmasın diye. Bunu mesela bu sarmayı güveçte pişirseydim.
Değil mi?
Hı hı.
Güveci mi?
Hı hı. Bir iki saat pişiriyorsun biliyor musun?
Ne bileyim, hiç aklım, aklımda, aklımda bile gelmiyor.
Ha?
Benim aklımda bile yok. Ben ne bileyim ya.
Ben de ya unutuyorum hep sürekli aldım. Biraz güveç yemekleri yapalım. Toprak kap insana şifa verir. Arkadaşlar şöyle şu şekilde. Bu da kalın şey de bayağı arttı. O halde ne yapacağız? Bir tane boşaltacağım. Sevgili arkadaşlar boşaltacağım. Onu buna yedireceğim. Şu şekilde bakın şöyle bunu saracağım. Bu artanları yedireceğim. O biberi yedireceğim içine. Çok doldurduğum, düz doldurduklarımdan yedireceğim. Şu şekilde, çünkü böyle çok tatlı olur. Hı. Mesela şunu saracağım. Bunu iki tane yedireceğim. Bakın bu duruma göre bu şekilde davranabiliyoruz. Şu şekilde.
Bu şekilde davranabiliyoruz. Şu artan biberleri içine yedireceğim arkadaşlar. Bu biberler biber tatlı olur. Pişsin biber. Hı. Şu kadar biberim var. Bakalım. Evet. Şöyle az bir şey koyuyoruz. Gördünüz mü arkadaşlar? Şöyle sarıyoruz. Kuru biber dolması, sarması. Bir tane daha çıkarırsam yeter. Şunu yırtalım. Bu mesela bunları bütün doldurmuştum. Geri onları boşaltıyorum ki şeyim bitsin. Biberim bitsin. Heh, dolma sarma şeklinde olsun. Şurada üç tane, üç mü dört mü ne kaldı? Hı. Onları da hemen şöyle saralım. Hı. Bir tane de şunu sararız. Bakayım ama maşallah maşallah. Arkadaşlar bu şekilde bu biberleri hepsini sarmak için bütün doldurduklarımı hemen şey yapıyorum. Değiştiriyorum. Şurada bir tane bütün var. Bunu hemen şöyle açalım. Arkadaşlar böyle yapabilirsiniz. Mesela iç biber arttı. Biberi hemen sarmaya çevirip bütün doldurduklarınızı bu şekilde. Bakın bu size bir püf noktası. Ha, iki taneciğim kalmış. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu da bir yöntem. Şu şekilde sarıyoruz. Bu sarılan yöntem daha güzel oluyor. Şunu da yapalım. Bunu ikiye, bak çok doldurmuşum. Hemen bunu sarıyorum. Bak şu şekilde sarıyorum. Buraya koyuyorum. Şu bir taneyi de buna sarıp bu işi bitiriyorum. Bütün biberleri kullandık. Arkadaşlar şu şekilde kuru biber dolmasının püf noktaları. Bir tane bile israf etmiyoruz. Şurada da azıcık bir şey var. Bunu da buna saralım. Yaprak şeklinde sarıyorum. Şimdi size sarılmış şeylerimi göstereceğim. Hızlıca. Şunları bir alayım. Sevgili arkadaşlar, kuru biber dolmamızı şöyle şu şekilde bunu bir düzene, düzene sokayım. Arkadaşlar bu şekilde sardım. Yaprak sarar gibi. Heh, şöyle. Şimdi düzenliyoruz biberlerimizi.
Çok güzel oldu arkadaşlar. Piştiği zaman var ya, acayip lezzetli olur. Üzerine yine bir zeytinyağı şöyle sıkıştırıyorum. Bakın. Gördünüz mü? Böyle yaprak gibi çok güzel olur. Heh. Çok güzel oldu. Gördünüz mü arkadaşlar? Harika oldu. Bakın. Ne kadar güzel oldu. Bu şekilde yaprak gibi kuru biber sarmaları yapabiliriz. Fıstıklı. Elimi bir yıkayayım. Ee, bir sabunlayalım elimizi hemen hızlıca. Çünkü üzerine yağ koyacağım onu. Evet sevgili arkadaşlar. Şimdi e, yağı koyuyorum üzerine. Şöyle. Salça koymuyorum. Şöyle güzelce. Bir yandan böyle suyunu çekince kızarır. Şu şekilde çıtır çıtır kızarır. Heh, şöyle yağını da koydum. Muhteşem bir kuru biber dolması, sarması. İkisi bir arada oldu. Sevgili arkadaşlar, hemen bunun üzerine şurada birazcık tuz atalım. Azıcık bir şey tuzu kaldırmışım. Çok az bir tuz atacağız. Sevgili arkadaşlar, çok az şöyle tuzunu atalım. Tamam. Tuz abartı koymuyoruz. Ve arkadaşlar dolma taşımızı koyuyorum. Bu kalın bir tencere. Bunda çok güzel ağır ağır pişecek arkadaşlar. Ben şimdi burada vlogu bitireyim. Bismillahirrahmanirrahim. Kurban olduğum Allah'ım. Vatanımızı, milletimizi, devletimizi, polisimizi, askerimizi koru. Herkesi koru. Rabbil alemi. Sen herkese sağlık ver, huzur ver, ülkemize bolluk ver. Allah'ım o sınır boylarında nöbet bekleyen askerlerimizi hepsini koru ya Rabbil alemi. Sen büyüksün. Kurban olduğum Allah her şeye bolluk bereket versin. Kazancımız bol olsun. Ülkemiz refahlı olsun, var olsun diyerek bu yayını burada bitiriyoruz arkadaşlar. Yeni vloglarda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Piştiğini göstermeyeceğim çünkü zaten pişince de neredeyse böyle oluyor. Lokum gibi çok güzel oldu. Fıstıklı e, biber sarmamız. Yeni vloglarda buluşmak üzere arkadaşlar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, güzelliklerle kalın. Sizleri çok seviyorum. Hemen dolma taşımızı koyuyoruz. Böyle üzerine bu vlogu bitiriyoruz burada. Ee, arkadaşlar bu da size bir fikir olsun. Sevgiyle kalın. Siz daha güzel yaparsınız. Çok seviyorum. Kanalıma abone olun. Hoşça kalın.